Merhabalar, bu bölümde Present Simple Tense ile Present Continuous Tense arasındaki farklara bakacağız. Birbirinden nasıl ayrılırlar bunu inceleyeceğiz. Present Simple Tense'in temeli genellikle yapılan eylemlerdir, rutin eylemlerdir. Present Continuous Tense'in temeli ise geçici, anlık yapılan eylemlerdir diyebiliriz. Fakat istisnalar var, bunları göreceğiz. Öncelikle I usually go to work by bus. Genellikle ben işe otobüste giderim cümlesidir. Yani her zaman yaptığım şey otobüsle gitmektir diyebiliriz. Geçici durumda ise I am driving to work today. Bugün işe arabamla gidiyorum. Yani bu geçici bir durum. Ben genellikle arabamla gitmem cümlesi şeklinde düşünebiliriz. Devam edelim. Bu iki farklı zaman aynı cümlede geçebilir. Yani she often cooks at home. Genellikle, sıklıkla evde yemek yapar. But today she is going out to eat. Fakat bugün dışarıya yemek yemeye gidiyor. Yani genellikle evde yapar fakat bugün geçici olarak dışarıda yiyecek yemeği şeklinde düşünebiliriz. Devam edecek olursak eğer burada önemli bir noktalar var. Bunlara bakalım. Türkçe'de yor eki gelen her fiili İngilizce'de present continuous tense olarak kullanamıyoruz. Öncelikle bilmemiz gereken Türkçesine göre hareket etmeyeceğiz. Hani her zaman söylenen bir cümle vardır. Türkçe düşünmeyin. Evet, Türkçe düşünmeyeceğiz. İngilizce düşüneceğiz. Çünkü Türkçedeki bazı noktalar İngilizce'deki bazı noktalarla örtüşmüyor. Buna dikkat edeceğiz. İki fiilin zaman kavramları bazen birbiriyle uyuşmuyor. Bu sonraki sayfalarda istisnalara bakacağız. İlk olarak seni seviyorum cümlesiyle başlayalım. Herkesin bildiği bir cümle. Fakat böyle bir fark var. Seni seviyorum yor ekini gördüğümüz zaman aklımıza hani şu anda yapıyoruz durumu gelebilir. Fakat bu genel bir eylemdir. Burada Türkçe'de yor ekiyle yapılsa da İngilizce'de yor eki gelen present continuous tense'i değil, present simple tense'i kullanmayı tercih ediyoruz. Çünkü İngilizcenin temelinde, yani present simple tense'in temelinde ne var demiştik? Genel bir yargı var demiştik. Sevmek eylemi de burada genel bir yargı olarak düşünüldüğünden present continuous tense kullanmayı tercih etmiyoruz. Devam edecek olursak eğer bazı fiilleri kategorilere ayırabiliriz. Bu fiillerde durum bildiren fiillerdir. Stative verbs dediğimiz fiillerdir. Bunlar Türkçe'de yor eki gelse de İngilizce'de present continuous tense'de yapılmazlar. Nelerdir bunlar? İstem dışı duyu fiilleri demişiz. See, sound, smell, taste, notice, hear, feel. Bunları uygulamanın içindeki sözlükleri kullanarak bakabilirsiniz anlamlarına eğer bilmiyorsanız anlamlarını. Bunlar istem dışı duyu fiilleridir. Mesela örnek, bu müzik kulağa hoş geliyor. Sounds. This music sounds great cümlesindeki sound fiili Türkçe'de karşılığı yor ekiyle verilse de İngilizce'de present simple olarak yapılması gerekir. Çünkü bu istem dışı bir duyu fiilidir. Yani durum fiilidir diyebiliriz. Eylem, hareket bildiren bir fiil değildir. Devam edecek olursak eğer duygu ve düşünce ifadeleri var. Yani duygu ve düşünce ifade eden fiiller var. Love bunun en basit örneklerinden bir tanesi ve diğer fiiller, yine bunları da uygulama içindeki sözlüklerden bakabilirsiniz anlamlarına. Biz örneklerini inceleyelim. I hate football. Futboldan nefret ediyorum. Bakın yine yor eki var. Yor eki bulunmasına rağmen burada bir present continuous kullanmadık. Present simple kullandık. Çünkü bu da durum bildiren bir duygu ve düşünce bildiren bir fiildir. Aynı şekilde want fiili wanting, he is wanting şeklinde yapmıyoruz. Mutlu olmak istiyor diye çevirsek de bu şekilde yapmıyoruz. Çünkü want bir durum bildiren fiildir diyebiliriz. Devam edelim diğer grup fiillere. Sahiplik, aitlik bildiren fiiller. En basit örneği have, daha önce de konusuna bakmıştık. Aynı şekilde bu diğer fiillerde bir aitlik bildirir. Bakın, I have a mobile phone. Bir cep telefonuna sahibim. She owns a car. O bir arabaya sahip. Bu cümlelerde present simple'la yapılırlar. Yalnız burada önemli bir nokta var. Have fiili farklı anlamlarda kullanıldığı zaman ing eki alabiliyor. Mesela have fiili ne diyebiliriz? Kahvaltı yapmak anlamında have a breakfast kullanıyoruz. Dolayısıyla I am having a breakfast now, şu anda kahvaltı yapıyorum cümlesinde have fiili ing alabilir. Fakat normal şartlar altında sahiplik bildiriyorsa have fiili ing almaz deyip devam edelim. Diğer fiiller, yani bu kategorilerin dışında bulunan fiiller var. Know fiili, understand ve bu şekilde listemiz devam ediyor. Eğer ki anlamını bilmiyorsanız videoyu durdurup uygulamanın sağ üst köşesindeki sözlükten bu fiillerin anlamlarına yine bakabilirsiniz. Biz örnekleri inceleyelim. It seems weird. Garip görünüyor. Bakıyorsun o anda bir cümle kurulmuş gibi gözüküyor. Yor eki var. Fakat bu İngilizce'de present simple tense'de yapılıyor. Yine trust fiili güvenmek anlamında kullanılır. Sana güveniyorum. Türkçe'de yor eki gelmiş fakat anlam genel. O yüzden İngilizce'de present simple bir cümleyle bu anlamı veriyoruz. İstisnalar var tabii ki de. İstisnalara bakacağız. Yani hem present simple hem present continuous olabilen fiillerden bazılarını şimdi inceleyeceğiz. Be fiili.
Be fiilinin hep biz am is are şeklinde gördük. Bu anlamını biliyoruz. Yani isim ve sıfat cümlelerinde işte olmak diye çevirdiğimiz cümleleri dırdır eki katan, isimlere, sıfatlara dırdır eki katan fiil olarak biliyoruz. Fakat be fiilinin davranmak, hareket etmek anlamı da var. Örneğin burada bir sıfatı fiilleştirmiş is, she is tired demişiz. Yorgundur cümlesinde gördüğümüz gibi. Yani bu da bir be fiilidir. Çünkü present simple tense'te am is are olarak kullanılır. Burada bizim bildiğimiz standart anlam. Fakat burada he is being silly. Bakın burada be fiili is değil. Buradaki being, yani be'ye ing gelmiş. Present continuous kuralı olarak da ing gelen fiilin öncesinde am is are bulunur demiştik. Davranmak anlamında davranıyor. Yani burada yor ekinin karşılığını vermiş bulunuyor be. Dolayısıyla he is being present continuous tense şeklinde cümlemizi kurabiliyoruz diyebiliriz. Sıradaki fiilimiz think. Fikir beyan etmek, sanmak anlamı da kullanıldığı zaman fiildir. Ya da bence anlamı çok sıktır ya da sence, onun, onca, ama genelde biz I think şeklinde kullanırız bunu. Çok sık şekilde present simple kullanılır. Fakat eylem olarak düşünmekten bahsediyorsak, yani şu anda düşünme eylemini gerçekleştirmekten bahsediyorsak biz think'e ing getirebiliyoruz. She thinks I am intelligent. Benim zeki olduğumu sanıyor. Benim zeki olduğumu zannediyor. Burada think zannetmek anlamında kullanıldığından present simple oldu. Fakat diğer örnekte ben seni düşünüyorum. Yani şu anda mesela ne yapıyorsun sorusunun karşılığında seni düşünüyorum cevabını veriyorsan bir eylem gerçekleştirmiş bulunuyorsun. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Present continuous tense kullanıyorsun. Devam edelim. Sıradaki fiilimiz have. Biraz önce söylemiştik. Sahip olmak anlamında kullanılırsa present simple olacak. Eğer ki başka anlamlarda kullanılırsa present continuous olacak demiştik. Yapmak anlamında they are having breakfast, kahvaltı yapıyorlar. O yüzden şu anda yapıyorlar diye düşünüp present continuous tense kullanabiliriz. Fakat sahip olmak anlamında, var anlamında she has two sisters, present continuous tense kullanamıyoruz deyip sıradaki fiilimizle devam edelim. See, görmek ya da anlamak, bizim bildiğimiz anlamlarının dışında see'nin anlamak anlamı var ya da buluşmak, görüşmek anlamı var. Dolayısıyla farklı anlamlarda farklı tense'ler kullanılabilir. I see anlamak anlamında zaten understand'de biraz önce söylemiştik present simple'la kullanılır diye. Dolayısıyla see de aynı anlamda karşı tarafa anlıyorum desek bile, bakın ne demek istediğini anlıyorum cümlesini kurmuşuz. Yor eki gelse bile I see what you mean, yani İngilizce'de present simple tense kullanmak durumundayız.
We are seeing friends at the weekend. Burada ne anlamda kullanılmış? Arkadaşlarla görüşüyoruz hafta sonunda. Hatta gelecek anlamı var. Yani daha hafta sonu gelmemiş. Biz görüşeceğiz anlamı var. Dolayısıyla burada ing kullanıp yani present continuous tense kullanabiliyoruz. Bir sonraki sayfada taste tatmak anlamında kullanılıyor. Bir tadı olmak, bir de tatmak anlamında kullanılıyor. Örnekler üzerinden gidersek daha iyi anlaşılacak. This food tastes terrible. Bu yiyeceğin tadı berbat. Yani burada yiyeceğin tadı olmak fiili var. Dolayısıyla bu geniş bir zamanla kullanılır. Yani present simple tense'de kullanılır. Fakat şu anda tadına bakıyorum, hani deniyorum, nasıl olmuş anlamında kullanıyorsak bir eylem bildirir. Dolayısıyla I'm tasting it şeklinde present continuous tense cümle kurabiliriz. Bir sonraki sayfa feel fiili. Feel fiili fikir belirtmek, düşünmek anlamında kullanıldığında bir durum fiili. Fakat fiziksel durumla ilgili ise bir eylem fiili, hareket fiili olabilir. Burada farklı durum var. Yani he feels that you are angry. Kızgın olduğunu düşünüyor, kızgın olduğunu zannediyor, öyle hissediyor anlamı var. Burada ne diyoruz? Yor eki katsak da karşı taraf fikir belirtmek, düşünmek anlamında kullandığı için cümleyi present simple tense kullanıyoruz. Fakat feel hissetmek anlamında olduğu zaman her iki şekilde de kullanılabilir. He feels sick dediğin zaman ne diyor? Hasta hissediyor. Yor eki gelse de present simple olabildi. Aynı şekilde bu anlamda present continuous da olabiliyor. Yani ikisinden birini kullanabilirsiniz. Ve look fiili var. Görünmek anlamında kullanılan, bir de bakmak anlamı da var. Look fiilinin yani iki anlamı var. Görünmek anlamında kullanılıyorsa durum fiilidir look. Ama bakmak anlamında kullanılıyorsa hareket fiilidir. Durum fiilinde present simple tense, hareket fiilinde present continuous tense anlamı kullandığımız için ne yapıyoruz? Burada you look great, harika görünüyorsun. Yani görünmek anlamında kullandığı your da verse present simple tense kullandık. Fakat buraya bakalım. O kız bana bakıyor. Şu anda bana bakıyor. Bakmak anlamında kullandık look'u. Dolayısıyla am is are ing yani present continuous tense ile birlikte kullanabiliriz look fiilini. İstisnalara baktık. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Yine her zaman söylediğim gibi bu kısımdan uygulamaya erişip oradaki notları tekrar kendiniz inceleyebilirsiniz kendi hızınızda ve konuyla ilgili testleri çözebilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.